El-Hadi, o öyle bir varlıktır ki kullarından havas olanlarına zatını tanımaya hidayet etmiştir de onunla zatının bilinmesine delil getirmişlerdir. Kullarından avam tabakasına yaratıklarını göstermiştir de onlar onunla zatını ispata koyulmuşlardır. Hülasa her yarattığı neye ihtiyacı varsa, ne yapması lazım gelirse ona hidayet etmiştir. İşte çocuğun doğar doğmaz meme emme ilhamını, civcivi yumurtadan çıkar çıkmaz yerdeki taneleri toplama ilhamını veren o olmuştur. Ya arı, ona altı köşe şeklinde petek yapmayı kim göstermiştir? Bunların hepsini ayrı ayrı açıklayacak olursak konu uzayıp gider. İki ayetle anlatmaya çalışalım. Bizim Rabbimiz her şeye hilkatını veren, sonra da doğru yolunu gösterendir. Taha suresi 50. Takdir eden, ona göre de yol gösterendir. Ala suresi 3. İnsanlardan hidayet edenler, peygamberler ve halkı doğru yola irşat eden alimlerdir. Aslında insanları onların vasıtasıyla hidayet eden Allah'tır. Çünkü peygamberler olsun, alimler olsun onun emirlerini yerine getirmeye yine onun tarafından vazifelendirilmişlerdir. Hadi, hidayete erdiren. İnsanları doğru yola ulaşmakta muvaffak kılan demektir. Kur'an'da bir kez Allah'ın vasfı olarak zikredilmiştir. Kişi kendisini saadete kavuşturacak olan Allah katındaki hidayet yollarına ulaşmak amacıyla bu isme ihtiyacını hisseder. Hadi bilgi, amel ve hallerdeki zarar verici yoldan yarar sağlayanlara, azabı sonuçlandıracak metotlardan saadete varan usullere uzanan mübeyin ve beyan şeklinde gerçekleşir. Müpeli yukarıdaki belirtilen yollarla hakikati açıklayan kimse hidayete ulaştıran olur. Nitekim Allahü Teala şöyle buyurmuştur. Ve eğer müşriklerden biri senden aman dileyerek yakınına gelmek isterse Allah'ın kelamını dinleyebilmesi için ona eman ver. O namazdaki kulun ifadesiyle şöyledir. Allah kendisine hamd edeni duydu. Semiallahu limen hamide.